Evet. Mehmet amca merhaba.
Merhaba.
Bir isim soy isim alabilir miyim?
Mehmet Tetik.
Mehmet Tetik. Rahatsızlığımız nedir?
KOAH.
KOAH rahatsızlığımız var.
Arasında.
Ürünleri kullanıyorsunuz. Bir tane Painless kullanıyorsunuz.
Evet.
Dekamin kullanıyorsunuz ve melatonin kullanıyorsunuz.
Evet.
Ne zamandan beri kullanıyorsunuz bu ürünleri?
Bir aydan beri diyeyim.
Bir aydan beri. Peki KOAH'da sizde ne gibi bir etki oluştu? Dışarı çıkabiliyor musunuz KOAH'dan dolayı?
Dışarıya hiç çıkmadım bugüne kadar, 2 seneden beri.
Evet.
Fakat odadan, salondan yatak odasına kadar 30 adım yürüyordum.
Heh.
30'da geleyim, 60 adım
Ürünleri kullanmaya başlamadan önce 30 adım gidiyordunuz, 30 adım geliyordunuz, 60 adım.
önce, evet. Bunu 180 adım da dinleniyordum.
Hı.
Bunu kullandıktan sonra bilhassa bugün 200 adımda dinlendim.
Evet. Yani evet.
Aynı mesafe 200 adımda dinlendim ve sonuç bence çok çok memnun, güzel yani.
Çok harika. Peki bu şey kullanıyor musunuz? Makineyi kullanıyor musunuz?
Tabii ama bunu da az kullanıyorum. Daha önceleri günde 4 saat, 5 saat oksijen makinesini kullanıyordum.
Evet.
Bugün 2 saat kullandım.
2 saat kullanıyor. Yarı yarıya düştü yani şu an.
Birer saat aralıklarla yani.
Tamam, inşallah. Allah şifalar versin.
Amin.
Bir ayda aldığımız sonuç bu. İnşallah kullanmaya devam ettiğimiz zaman buradan dışarıda çıkacağız Allah nasip ederse.
İnşallah. Çıkacağız kelle paça çorba.
Kelle paça çorbası içmeye gideceğiz.
<laughs>
<laughs> Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Allah şifalar versin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.